Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Ee, ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Lütfen beğenip takip edip abone olmayı unutmayın. Şimdi e, tadılıma geçelim ve yanımda kardeşim var. <laughs> Ses ver Meryem. Neyse biz e, çikolatayı şimdi açalım. Şöyle şuradan şu iki taraftan da garip bir şekilde açılımı var. Ya,
Çok da merak.
merak ettin mi?
Hı.
Şöyle bir şey.
İçelim. O.
Açalım. İçi çok güzel gözüküyor.
Ama çıtır sesi çıkmadı.
<laughs> Al bakalım sen birini. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tadımlığa geçelim.
Hmm.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar tadı gerçekten çok güzel. Onda on veriyorum ben. Sen kaç veriyorsun Meryem?
Sınırsız.
Sen ver.
Hmm. Hmm.
Gerçekten güzel. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. Hadi görüşürüz.
Bilgilileri de.